Evet, ben de <clears throat> hem başkan olarak hem belediye meclisi grubu olarak hep beraber ilimizin ziyarete geldik. İl kongresi sonunda seçilen <clears throat> başkan ve yöneticilerimizi kutlamak için geldik. Biz de artık örgüt seçimleri tamamlandı.
Evet.
En son artık kurultayımız var. Önümüzdeki hafta sonu. Ondan sonra zaten muhtemelen tüzük kurultayı da ilan edildi. Tüzük kurultayı olacak mı bilmiyorum ama tavsiye karar, ama bu tabii kurultayda karar alınır mı bilmiyorum ama sonuçta bizi bağlayan kısmı yani bildiğimiz kurultay.
Evet. Tavsiye niteliğinde bir karar var.
Kurultayımızda yeni parti meclisi tabii seçilecek. Efendim, adaylar var. Şu an itibariyle 3 tane aday var. Öyle anlaşılıyor. Belki daha fazla da çıkabilir, onu bilemeyiz ama sonuçta demokratik bir seçim olmasını diliyoruz. Ve buradan çıkacak sonuca da herkesin saygı göstermesini tabii bekliyoruz doğal olarak. Tabii ondan sonra da <clears throat> yerel seçim çalışmaları başlayacak. Artık örgüt seçimleri tamamlanacak. Her şey belli olacak. Ondan sonra da yerel seçim çalışmaları başlayacak. Çanakkale itibariyle sıkıntımız yok. Yerel seçimleri almak açısından bugüne kadar olmadı. Bundan sonra da olacağını düşünmüyorum. Sonuç itibariyle adaylar belli ortaya çıkacak. Aday tespit edilecek ve ondan sonra hep beraber efendim <clears throat> el birliğiyle burada yerel seçim için hem merkezde belediye için, meclisi, belediye meclisi için hem de yerel meclisi için efendim çalışmalara başlayacağız. Çanakkale her zaman başarılı olmuştur bu konularda. Her zaman referandumlarda da efendim olsun, diğer Cumhurbaşkanı seçiminde de, hatta seçimlerinde de biz Ekmelettin Bey'i bile burada destekledik, taşıdık. Yani biz partimizin bize vermiş olduğu görevleri harfiyen yerine getirmek noktasında yüzümüz ak.
Evet.
Yani Çanakkale'de hiç kimse bunun aksini iddia edemez. Onun için aynı anlayışla hep beraber yine yerel seçimlere katılacağız ve bunun kazanılması için çaba göstereceğiz. Tabii burada benim her zaman bir görüşüm var, temennim var. Partinin her aşamasında bu temennim. Onu bir kez daha tekrar etmek istiyorum hazır buraya gelmişken. Ben bütün seçimlerin, adaylıkların, bütün üyelerin katılımıyla ön seçimle tespit edilmesi noktasında düşüncem olduğunu herkes biliyor. Bilmeyenlere de duyurmuş olayım.
Bu bağlamda benim de <clears throat> bana da soruyorlar malum, işte belediye başkanısın, evet, aday mısın? Ben diyorum ki ben belediye başkanıyım şu anda. Şu anda aday değilim. Ne zaman aday olurum? Bir, partim hadi bakalım adaylar belli olsun derse aday olurum. İki, ön seçimle ben tespit edeceğim derse aday olurum. Eğer tüm üyeyle ön seçim yoksa ben zaten bu noktada teşekkür ederim diye söyledim. Söylüyorum. Bunu da tekrar ediyorum. Örgütün huzurunda da söylemiş olayım. Sonuç itibariyle oraya konsantre olmamamız lazım. Şimdi bizim işimiz adaylıklara konsantrasyon değil, bizim işimiz, hepimizin işi topluca. Bu toplumdaki bu <clears throat> partimiz hakkındaki dağınıklığı giderebilmek. Bunu nasıl yaparız? Burada işbirliğini ortaya koyarak, birlikteliği ortaya koyarak, dayanışmayı ortaya koyarak, efendim, parti içi barışı sağlayarak buradan hareketle topluma bu görüntüyü vermemiz gerekir. Şu andaki işimiz bu olmalı. Çünkü seçim her zaman risktir. Yani hep burada alıyoruz, CHP Çanakkale'de kaybetmez dememek gerekir. Çünkü seçim seçimdir. İnsanların işte biz de biliyorsunuz şu an itibariyle Cumhurbaşkanlığı bizdeydi. Evet. Parlamentodaki çoğunluk bizdeydi. Yani bundan 3 ay önce oturup da burada konuşsaydık, tamam yani pazartesi günü bitmişti iş diyorduk, hepimiz diyorduk bunu. Anlaşılıyor ama öyle olmadı. Öyle olmadığını gördük. Nedenleri çok. Yani bunu oturup sabaha kadar bunu tartışabiliriz ama demek ki siyasette 2 kere 2 bazen 4 etmiyor. Bazen 4,5 ediyor, bazen 3,5 ediyor, olmuyor, kısa geliyor. Onun için ama ne olmak gerekir? Tabii topluma bizim güvenimizi yeniden tazelememiz lazım. Çünkü toplum bizden bir şeyler bekliyor. Hala bir şeyler bekliyor. Yani hala toplum Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir şeyler bekliyor. Çünkü diğer siyasi partilerin anlayışları, düşünceleri, tavırları, efendim, yaklaşımlarının ne olduğunu hep beraber görüyorsunuz, görüyoruz. Bu bizde asla olmayan bir şey, konu, süreç. Dolayısıyla biz yine dimdik ayakta Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okunun ilkelerine ilave ilkeler de ortaya sürerek, demokrasi gibi, insan hakları gibi, birçok çevre gibi birçok konuları da ortaya sürerek biz bunların takipçisi olduğumuzu halka hep beraber anlatmamız gerekir.
Başka bir son olarak da şunu temennimi il örgütünün huzurunda bildirmek, şey yapmak istiyorum, bildirmek istiyorum. Bütün parti üyelerinden tek tek sosyal medyadan uzak durmalarını tavsiye ediyorum. Rica ediyorum, yalvarıyorum. Ne derseniz. Lütfen sosyal medyada konuları da tartışmayın, partimizde tartışmayalım, birbirimizle tartışmayalım. Eğer bir konumuz varsa tartışacak yer bu odadır. Ya da aşağıdaki odadır. Ya da şeydeki danışma toplantısı.
Yüz yüze.
Burada otururuz, konuşuruz kardeşim. Sosyal medya çünkü sadece yazdığın adam okumuyor onu. Çin'deki adam da okuyor, Arjantin'deki adam da görüyor. Böyle geniş bir şey. Şimdi sen burada birini yani şeyini, karnını şişini indiriyorsun. Ama bütün herkes, o insanların da yandaşları var. Hepsini efendim moralini bozuyorsun, karşına alıyorsun ve motivasyonu bozuyorsun. Dayanışma içerisinde akıllı bir davranışla doğru olanı bulmak. Onun için böyle onun adamı, bunun adamı, şudur budur, yani bunlardan vazgeçelim. Bunlardan şey yapalım, arınalım. Sorunumuz varsa birbirimize yüz yüze konuşalım. Yüz yüze anlatalım. Gidip mahallelerde, sokaklarda, kahvelerde, meyhanelerde bunları tartışmayalım. Ve bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi inanıyorum. Eğer bunu sağlayabilirsek %100 yeniden başarılı olacaktır ve yerelde kesinlikle iktidar yeniden iktidar olacaktır. Temennim budur.
Evet.
Teşekkür ederim.
Delegelerine, kurultay delegelerine son derece güveniyorum. Son derece sağduyulu bir şekilde kurultaydan en doğru sonucun çıkacağına inanıyorum. Bundan hiç şüphem yok. Birlik beraberlik dedik. Ben böyle yola çıktım zaten. Hem seçildiğim süreçte hem de seçildikten sonra geçen kısa sürede görüyorum ki bunu büyük ölçüde de başardığımı inanıyorum. Birlik bundan sonra Çanakkale'de Cumhuriyet Halk Partisi birlik içinde olacak. Bundan hiç şüphem yok. Gerçekten çok geniş bir kesimin desteğiyle, çok da yüksek bir oy ile seçildim. Bunun sorumluluğunun ve getirdiği yükün de farkındayım. Ama kişiliğimle, tecrübemle bunun altından kalkabileceğime ve başarabileceğime de inanıyorum. Arkadaşlarımla çok iyi bir ekip oluşturduk. Çok hızlı şekilde çalışmaya başladık.
Yerel seçimlerde de en doğru yöntemlerle en doğru adayları belirleyeceğiz ve alnımızın akıyla yerel seçimlerden çıkacağız başkanım. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Tamamen katılıyorum başkanıma. Yani yıllardan beri daha önce il başkan yardımcılığı yaptığım dönemde de bundan sonra da aynı fikri söylemeye devam edeceğim. Arkadaşlar, sosyal medyada mimik yok, jest yok, ses tonu yok. Bu nedenle meramınızı anlatmanız ve doğru anlaşılmanız gerçekten çok zor. Bu nedenle siyasetin sosyal medyada tartışılması imkansız bence. Yani doğru bir sonuca ulaşmanız imkansız. Bu nedenle lütfen ben de aynı fikirdeyim. Bunu siyaset için kullanmayalım sosyal medyayı. Adayların nasıl belirleneceği tüzükle belirlenmiş. Parti meclisi kararıyla ancak ön seçim yapılabiliyor. Biz anlayış gereği ön seçimden yanayız. Her zaman ön seçimden yana olduk. Benim ve arkadaşlarımın yaklaşımı bu yönde. Parti meclisimize danışırız. İzin verirlerse yaparız.